Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Türkiye'nin gözü, yüreği İzmir'de. Depremin yıktığı binaların enkazının altından bugün de hem herkesi sevindiren hem de üzen haberler geldi. Depremden 91 saat sonra Rıza Bey Apartmanı'nın enkazından 3 yaşındaki Ayda adlı küçük bir çocuk daha sağ olarak çıkarıldı. Ayda'nın annesinin ise cansız bedenine ulaşıldı. Hayatta kalmayı başaranlarsa hasarlı evlerinde yaşamı nasıl sürdürecekleri sorusuna yanıt arıyor. DW Haber ekibinin röportajları az sonra. İslamcı terör Fransa'dan sonra Avusturya'yı vurdu. Viyana'daki saldırıda en az 4 kişi öldü, 15 kişi yaralandı. Görgü tanıklarının ifadelerini ve tepkileri derledik. Türkiye'de enflasyon rakamları açıklandı ancak bu verilerin tabloyu tam olarak yansıtmadığı görüşleri de dile getiriliyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tarihi seçim başladı. Seçim günü atmosferine ve adayların şanslarına bakacağız. 109 ölü ve 1036 yaralı. Geçen cuma saat 14.51'de Ege Denizi açıklarında meydana gelen 6.6 büyüklüğündeki depremin acı bilançosu büyüyor. Arama kurtarma ekipleri bir umut diyerek tüm güçleriyle çalışmalarına devam ediyor. Ve bu çabalar sonucu bugün de herkese umut veren bir tablo yaşandı. Depremden tam 91 saat sonra 3 yaşındaki Ayda Gezgin sağ olarak kurtarıldı. Ancak Ayda'nın kurtarılmasıyla yaşanan sevinç bir süre sonra enkazdan gelen yeni bir haberle üzüntüye dönüştü.
İzmir'i vuran depremin üzüntüsünü yaşayan Türkiye yeni güne sevindirici bir haberle uyandı. 3 yaşındaki Ayda Gezgin, Rıza Bey apartmanının enkazından sağ olarak kurtarıldı. Depremden 91 saat sonra gelen mucize kurtuluş büyük sevinç yarattı. Sedyeyle taşınan minik Ayda ise tüm yaşananlardan habersiz gözlerle etrafa böyle baktı. Kurtarma çalışmaları sırasında Ayda'nın babası da enkazın başından bir an olsun ayrılmadı. Ekipler Ayda'ya evinin mutfağında ulaştı. Onun elini tuttukları ilk anlar görüntülere yansıdı.
Ya oturmuş oraya, kıyamam.
Bu başarıya imza atanlar o anları anlattı.
Mutfaktaydı. Yani planlamaya göre zaten bir tarafta lavabo tezgahı, diğer tarafta dolaplar ortaya doğru yıkılmıştı. Gerek buzdolabı gerekse çamaşır makinesi, fırının oluşturduğu bir yaşam üçgenindeydi.
Gece 3 gibi zannedersem bir de 4-4.30 gibi birkaç kere dinleme yapıldı, seslenildi. Hiçbir ses gelmedi. Tam o noktadan da seslenildi. Uyumuş olabileceğini düşünüyoruz. Sabah uyandı zannedersem.
O sesi tabii seslenince cevap verdi.
Üzüntülü haberse Ayda'nın annesinden geldi. Aynı enkazda bulunan anne Fidan Gezgin'in cansız bedenine ulaşıldı. Rıza Bey apartmanının birinci katındaki diş polikliniğinde görevli hekimler Aslı Taner ve Zarife Doğan da kurtarılamadı. Ekiplerin enkazdaki çalışmaları sürüyor. Eğitimli köpeklerle aramalar yapılıyor. Çevrede sessizlik sağlanarak kulaklar yıkıntıların arkasından gelebilecek yaşam belirtisi sesine odaklanıyor. Çalışmalar sürerken Rıza Bey apartmanının yakınındaki hasarlı bir bina yana doğru eğildi. Çevrede büyük panik yaşandı. Bu arada bir iş yerine ait güvenlik kamerasının ortaya çıkan görüntüleri Cuma günü yaşanan depremin şiddetini net bir şekilde gösterdi. İzmir'de arama kurtarma çalışmaları bazı binalarda sonlandırılırken 5 binada çalışmalar sürüyor.
İzmir yaralarını sarmaya çalışıyor. Bir yandan arama kurtarma çalışmaları sürerken diğer yandan soru işaretleri birbirini izliyor. Depremde yıkılan, hasar gören evlerde yaşam nasıl sürecek? Bu binalara dair prosedür nasıl olacak? Buralarda kalamayacak olan insanlar nereye gidecek? Artan kiraları nasıl ödeyecekler? DW Haber ekibi deprem bölgesinde.
İzmir'i vuran depremde bir yanda kurtarma ve enkaz kaldırma çalışmaları sürerken bir yanda da evleri hasar gören vatandaşlar kalan eşyalarını kurtarma telaşında.
Eline ne geçerse onu alıyorsun. Yani. Eline ne geçer o alıyor. Resimler aldım. Bardaklar aldım. Tabaklar aldım. Kıyafetler aldım. İşte ne yaptım? Burada da tabaklar var. Burada temizlik maddeleri var. Yani şurada kıyafetler var. Şurada yine tabaklar var. Öyle. Yani lazım olan şeyler. İçeri girince neyi alacağını şaşırıyorsun ki. Devletimiz Allah razı olsun çadır veriyor ama yani her zaman da soğuk geliyor. Soğuk geliyor. Havalar soğuyor. O yüzden tepelerden bir ev tuttuk, oraya gidiyoruz.
Oturulamaz durumda olan evlerinden tüm risklere rağmen alabildikleri eşyaları alanlar bundan sonra ne yapacaklarını kara kara düşünüyor.
Ev bulamıyoruz. Fiyatlar çok yükseldi. İnsanlar bunu ranta çevirdi. Yani çok zor durumdayız. Biz eşyalarımızı bir arkadaşın eski dükkanına koyacağız. Bu şekilde ne zaman ev bulabiliriz bilemiyoruz. Biz karı koca öğretmeniz. Bir kızım üniversitede.
Bir kızım lisede, onları amcalarına bıraktık. Kızım online eğitime devam ediyor zaten. Diğer kızımın okulu tatil oldu ama o şekilde bekliyoruz. Ben de öğretmenim, eşim de öğretmen. Haftaya okul var, bilgisayarlarımız yok, kitaplarımız yok. Bilmiyoruz, kıyafetim yok. Öğrencinin karşısına çıkacak kıyafetim yok benim. Böyleyiz.
Şu an nerede kalıyorsunuz?
Eşimin abisinde kalıyoruz. Böyle. Herkes çok mağdur.
Eşyalarımızın alınması ile ilgili kime gitsek kimseden bir cevap alamıyoruz. Olaydan bir gün sonra ben valiliğe gittim. Neresi, kim bize yardımcı olacak? İşte nakliyedir, işte kiradır, ne yardım yapabileceklerse. Çünkü herkes bir çaresizlik, bir saçma sapan bir psikoloji halindeydik. Ne yapacağımızı da bilemiyorduk. Valiliğe gidiyorum, valilik belediyeye gönderiyor. Belediye Basmane'ye gönderdi. Basmane'deki Konak Belediyesi de fuar alanındaki kriz merkezi. Kriz merkezine gittik, cevap veremiyorduk. En sonunda döndük dolaştık, bizim şuradaki Ömer Özkan İlkokulu'nda kriz merkezi kurulmuş. Oraya gittik, oraya dilekçe verdik.
Diğer yandan hasarlı binalarına ne olacağı, bundan sonra nasıl bir yol izleneceği konusunda da endişeli bir bekleyiş var.
Tam net bir bilgi yok. Ağır hasarlıların direkt yıkıldığını duyduk. Orta hasarlarla ilgili tekrardan bir kontrol edileceğini duyduk. Buraya bize çıkacak sonuca göre hareket edeceğiz ama yani hepsini yıkayım yapayım tarzı bir şey olmayacağını biliyoruz. Yani belli teşvikler, krediler verilip geri kalanını sen yapacaksın vatandaş olarak olduğunu biliyoruz. Ama tam net olarak biliyoruz desem yanlış olur. Dediğim gibi araştırıyoruz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı İzmir'de 10.287 binada yapılan hasar tespit çalışmasında 124 ağır, 119 orta, 730 az hasarlı bina tespit edildiğini açıkladı.
Avusturya'nın başkenti Viyana dün gece bir terör saldırısına hedef oldu. Şehir merkezindeki bir dizi silahlı saldırıda 4 kişi hayatını kaybetti. Avusturyalı yetkililer tarafından IŞİD sempatizanı olarak nitelendirilen saldırgan polis tarafından vurularak öldürüldü. Viyana'da saldırıyı aralarında Türkiye ve Almanya'nın da olduğu çok sayıda ülke kınadı. Almanya Başbakanı Merkel, Avusturya ile dayanışma açıklamasında İslamcı terör ortak düşmanımız dedi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu da bu belaya karşı samimi bir uluslararası işbirliği gerekir ifadesini kullandı.
Viyana sokakları panik içindeydi. Saldırı dün akşam 8 sularında başladı. Ardından şehir merkezini silahlı polisler sardı. Pandemi nedeniyle bugün başlayan kısmi kapanma öncesi bar ve restoranlar doluydu. Saldırgan en az 6 farklı noktada insanların üzerine ateş açtı. İlk saldırı haberi şehir merkezindeki sinagog yakınlarından geldi. O sırada sinagog kapalıydı ancak bir haham penceresinden yaşananlara şahit oldu.
I saw the
Running into various bars and restaurants which are lined up on our street, and people running away, and this one or two attackers chasing them all over the street.
Saldırganın caddemizdeki çeşitli bar ve restoranlara girdiğini, insanların kaçtığını ve bir ya da iki saldırganın kaçanların peşine düştüğünü gördüm. Binamızın önünde en az 100 el ateş ettiler. Polis şehir merkezine giriş çıkışları durdurdu, vatandaşların merkeze yaklaşmamaları ve evlerde kalmaları çağrısında bulundu. Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz, olayın açık bir şekilde İslamcı saldırı olduğunu vurguladı.
Aber klar ist, wir werden uns von den Terroristen nicht einschüchtern lassen.
Teröristlerin bizi sindirmesine izin vermeyeceğiz.
Es ist ein Kampf zwischen Zivilisation und Barbarei und diesen Kampf, den werden wir mit aller Entschlossenheit führen.
Bu medeniyetle barbarlık arasındaki bir mücadele ve bu mücadeleyi tüm kararlılığımızla yürüteceğiz. İçişleri Bakanı da saldırgan hakkında yeni detaylar paylaştı.
Der Attentäter war ein Sympathisant der Terrormiliz IS.
Saldırgan terör örgütü IŞİD yanlısı. Çevresine ilişkin yoğun bir soruşturma devam ediyor.
Derzeit finden intensive Ermittlungen und Maßnahmen, die ich aufgrund ermittlungstaktischer Details nicht beschreiben kann, im Umfeld des Täters statt.
Soruşturmayı tehlikeye atmamak adına daha fazla detay veremeyeceğim. Başbakan ve Cumhurbaşkanı ile beraber üst düzey devlet yetkilileri saldırıda hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulundular, çiçek bırakıp mum yaktılar. Velilere çocuklarını salı günü mümkünse okula göndermemeleri çağrısında bulunuldu. Yeni saldırı olasılığı üzerinde duruluyor. Silahlı polisler arama çalışmalarını sürdürürken ordu da kritik bölgeleri korumak için devreye sokuldu. Bir veya birden çok ağır silahlı şüphelilerin kaçma tehlikesine karşı sınırda da kontroller artırıldı.
Türkiye'de kur artışlarının da etkisiyle enflasyondaki yükseliş sürüyor. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre Eylül ayında %11,75 olan yıllık enflasyon Ekim'de %11,89'a çıktı. Bu rakamların tabloyu tam yansıtmadığı görüşleri de dile getiriliyor. Profesör Veysel Ulusoy'un yöneticiliğinde bir grup akademisyenin oluşturduğu ENAG'ın hesapladığı rakamlar resmi verilerin üzerinde.
Enflasyonu günlük bazda hesaplama yaparak takip eden ENAG'ın verileri TÜİK'ten farklı bir tablo ortaya koyuyor. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre Ekim ayında tüketici fiyatları aylık bazda %2,13 arttı. Ekim ayında aylık enflasyon ENAG'a göre %2,56 olarak gerçekleşti. TÜİK gıda enflasyonunu %3,03 olarak açıklarken ENAG'ın hesaplamasına göre gıda fiyatlarındaki aylık artış %4,29 oldu. ENAG'ın Eylül ayında açıkladığı aylık enflasyonda %3,61 ile TÜİK verisinin yaklaşık 4 katına işaret ediyordu. Peki rakamlardaki farklılık neden kaynaklanıyor? TÜİK'in bir ayda 550 bin fiyat elde ettiğini söyleyen Ulusoy, ENAG'ın hesaplamalarına ise 15 kat daha fazla fiyatı dahil ettiklerini belirtiyor.
TÜİK
Her bir fiyat araştırmasını en büyük sıklıkla haftada bir yapıyor. Kiralarda da büyük ihtimalle ayda iki defa gidiyor kira enflasyonu hesaplamak için. Dolayısıyla bunların aylık ortalamasını geometrik anlamda alıyor ve bize sunuyor. Bizimki çok daha dinamik. Yani bir karşılaştırma yapmıyorum burada. Bizimki çok daha dinamik. Dinamikliği de şundan kaynaklanıyor. Gün be gün biz enflasyon hesaplıyoruz. İşte diyelim ay içinde 30 tane gün varsa endeksimiz her gün yükseliyorsa yükseliyor, düşüyorsa düşüyor. Fiyatlar genel seviyesi endeksi ve oradaki değişimi dinamik olarak hesapladığımız için metodolojik anlamda daha gerçeğe yakın.
Asgari ücretli memur ve emeklilerin maaş zamlarında ise yıllık enflasyon oranı dikkate alınıyor. Peki hesaplama farklılığından doğan daha düşük resmi enflasyon verisi vatandaşın gelirini nasıl etkiliyor?
Ama belki de daha önemlisi Aralık sonu itibariyle veya 6 aylık dönemlerde ücretlerin enflasyona tabi olarak artırılması ve belki de onların enflasyonun üzerinde artırılması gerekirken resmi verilere göre ya da ne bileyim hani düşük gösterilen enflasyonun ücretlere yansımaması söz konusu. Bu da halkın zaten fakir olan, zaten gelirsiz olan halkın cebinden bir takım paranın tekrar bir köşeye atılması anlamına, köşeye ayrılması anlamına geliyor.
Yıllık enflasyonun ise şu anda %20'nin üzerinde olduğunu tahmin eden Ulusoy'a göre enflasyon hedefinin tutmayacağı açık.
Ama yıl sonu itibariyle galiba yine çift haneye yakın bir hedefleme vardı. Bunun tutmayacağını zaten görüyoruz. Yani enflasyon şu anda sıfır olsa bile TÜİK ve bizde enflasyon çift haneli rakamlarda veya verilerde kalıcı bir şekilde duracaktır. Yani zaten ben şunu vurgulamak isterim. Yeni ekonomi programı, eski adıyla orta vadeli programlarda hiçbir zaman hedef, hiçbir zaman söylenenler gerçeğin yanına yaklaşmadı ve yaklaşmayacak.
29 Eylül'de açıklanan yeni ekonomi programında 2020 enflasyon tahmini %10,5 olarak belirtilmişti. Ulusoy, resmi verilere olan güvensizliği ortadan kaldırmak için TÜİK'in adım atması gerektiğine dikkat çekiyor.
Eğer halk benim hissettiğim enflasyon bu değil diyorsa aslında enflasyonda ağırlıkların doğru olmadığı ya da yeniden dizayn edilmesi gerektiğini söylüyordur. Örneğin siz ve ben gelirimizin yarısını ya da %60'ını sadece kira ve gıdaya veriyorsak ve ülke çoğunluğu da böyleyse ağırlığa göre demek ki gıdanın ve kiranın ağırlığının değişmesi lazım. TÜİK bunu yılda bir yapar. Aralık ayı sonu itibariyle yapar ve hesaplamaları değiştirir. Ama düşünebiliyor musunuz? Pandemide her şeyimiz değişti.
Pandemi sürecinde daha fazla satın alınan ürünlerdeki fiyat artışlarının enflasyona ağırlıklı olarak yansıtılması gerektiğini düşünen ENAG, Perşembe günü hesapladıkları pandemi sepetini açıklayacak.
Amerika Birleşik Devletleri'nde tarihi gün geldi. Gelecek 4 yıl Beyaz Saray'da kim oturacak? Trump mı, Biden mı? Erken oy veren 100 milyon seçmen arasında yer almayan milyonlarca kişi tercihlerini kullanmak için sandığa gidiyor. Oy kullanma işlemi sabah erken saatlerde başladı. Peki seçim günü Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl bir hava hakim? Amerika'nın Sesi Türkçe servisinden Dilge Timuçin'in izlenimleri.
Bugünden beklenen Amerikan tarihinde bir oy verme rekorunun kırılması. 2016'da kullanılan toplam oyların %70'i zaten erkencilerle toplanmış durumda. Bugün sandıklar kapandığında 160 milyon Amerikalının oylarını kullanmış olması bekleniyor. Bu yılki seçimlerde oy kullanma hakkına sahip Latin seçmen sayısı 32 milyon, siyah seçmen sayısı da 30 milyon, Asyalı seçmen sayısı 11 milyon civarında. Son anketlere göre Latin kökenlilerin %62'si Biden'ı destekliyor, bu açıklandı. Asyalı Amerikalılara baktığımızda %54-55'i Biden'dan, %30 civarı Trump'tan yana. Geçen Mayıs siyah Amerikalı George Floyd'un gözaltına alınırken polis nezaretinde ölmesiyle alevlenen ırkçılık karşıtı gösteriler siyahları sandığa gitmek konusunda daha da teşvik etti. Siyahların oylarının %87'si Biden'a, sadece %5'i Trump'a gideceğe benziyor anketlere göre. Demokrat aday Joe Biden ulusal çaplı kamuoyu yoklamalarında başkanlık yarışını Donald Trump'ın 8 puan civarında önünde götürüyor. Ancak Biden'ın kararsız seçmenlerin çoğunlukta olduğu bazı çekişmeli eyaletlerdeki üstünlüğünün sadece birkaç puan olduğu da dikkat çekiyor. Seçimin başa baş gittiği bu eyaletleri kazanmak Seçiciler Kurulu'ndaki 538 delegenin 270'inin oyunu alıp başkan seçilmek için hayati önem taşıyor. Ancak sonuçlar bazı eyaletlerde kazananın net olarak açıklanmasını engelleyecek derecede yakın olursa oy pusulaları yeniden sayıma tabi tutulabilir. Bu da bazı hukuk mücadelelerini beraberinde getirir ve seçim sonucunu belirlemek haftalar alabilir. Bu nedenle hem Trump hem de Biden'ın kampanya ekiplerinin 3 Kasım sonrası senaryoları değerlendirmeye başlayan güçlü ve etkin avukatlar tuttuğunu biliyoruz, açıklamalar var. Ancak adaylardan birinin oyların büyük çoğunluğunu açık ara farkla kazanması durumunda seçim gecesi de zafer ilan edebilir. Bir yandan da Başkan Trump'ın postayla kullanılan oyların sayımını beklemeden erken zafer ilan etmeyi planladığına dair bir iddia Amerikan basınında yer aldı. Haber sitesi Axios, Pennsylvania gibi kilit eyaletlerde çok sayıda oy kullanmamış, hala sayılmamış olsa bile Trump'ın bu yolu tercih edeceğini yazdı. Axios'a göre başkanın erken zafer ilan etmekteki amacı sayımı süren oyları gayrimeşru göstermek.
Trump haberi yalanladı ancak yalanlasa da seçimden sonra uzun süre beklememizin adil olduğunu düşünmüyorum. Seçim biter bitmez avukatlarımızla devreye giriyoruz diyerek sürecin zorlu geçeceğinin sinyalini verdi. Joe Biden ise Axios'taki haberle ilgili bir soruya başkan bu seçimi çalamayacak diye tepki gösterdi. Bir yandan da bu belirsizliğin getirdiği gergin bir ortam var. Biden kazanırsa Trump destekçisi Proud Boys gibi, gururlu çocuklar gibi aşırı sağcı kabul edilen grupların ya da Trump kazanırsa aşırı solcu grupların sokağa dökülmesinden korkuluyor. Başkent Washington ve New York başta olmak üzere birçok şehirde dükkanlar kapanmaya ve vitrinlerini tahta suntayla kaplamaya başladı. Bazı mağazalar olası olaylara müdahale edebilmek amacıyla özel güvenlik görevlilerinin sayısını da arttırdı. Seçim gecesi çıkabilecek olaylar için de yerel güvenlik güçleri alarmda. Beyaz Saray'ın önündeki Lafayette Parkı'nda girişler de bariyerlerle kapatıldı. İşte bugün tüm bu belirsizlikler arasında Amerikalıların gözü kulağı birkaç saat sonra açılmaya başlanacak sandıklarda.
Sadece Amerikalıların değil, neredeyse tüm dünyanın gözü sandıktan çıkacak sonuçta olacak. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık yarışı ile ilgili tüm güncel gelişmeleri bütün gece DW Türkçe'nin internet sitesinden takip edebilirsiniz. Biz de yarın öne çıkan tüm gelişmeler ve yankılarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.